Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rust Mobile oynayacağız sizlerle beraber. Oyunumuz açıldı. Yani bence Çin Rust'ı indirmek yerine Oxide Survival Island yazıp Play Store'dan bu oyunu indirebilirsiniz. Yani çünkü Rust'ın neredeyse aynısı zaten. Rust da yakında mobile çıkacak. Rust mobile çıktığında ben indireceğim. Videosunu da çekeceğim. Ama bence şu an Rust Mobile çıkana kadar bu oyun idare bu oyunu idare edersiniz. Ben idare edebiliyorum. Of, şu hayvanı öldürelim de. Oyunda iki buçuk levelim. Daha dün başladım. Yani o kadar iyi değilim bu oyunu bilen varsa. Aa, isteyen ismini söylesin, oyunda ekleyeyim arkadaş. Ya gel buraya. Oh be, öldü sonunda. Şimdi buna vurup bir şeyler kazanacağız. E niye vuramıyorum? Heh. Çiğ et, deri, çiğ et, deri. Çok iyi. Kemik, kumaş. Çok iyi şeyler veriyor lan. Vur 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 vur. Heh, tamam. Şimdi biraz da ağaç kıralım. Adamlarla falan da dövüşebiliyoruz bunda online. Şimdi ben şey falan yapacağım. O ateş falan yapacağım böyle akşam olduğu için falan. Veya ısınmak için. Şöyle bir kıralım da. Şimdi belki olmuş olabilir. Hı. Nerede? Kamp ateşi nerede lan? <clears throat> Heh. Tamam. Yaktık. Yaptık bir tane kamp ateşi. Şimdi bundan yapacağız. Ama yüz tane odun gerek. Bize on sekiz var. yüz tane odun da toplarız aslında. O kadar zor bir şey değil. Uf, uf. Birazdan demir sopa da yapacağım. Yoksa bizim sopamız birazdan kırılacak gibi gözüküyor. Heh, ağaç kırıldı. altmış sekiz tane olmuş. Tam bir tane daha kıralım yeter.
Bayağı az kaldı bence. Olmuş mu bakayım? Yok. Hı. Bir tane de yirmilik kırayım da sonrası. Şimdi bir tane dolap yapalım. Bu olurken bir de bir tane de taş balta yapalım. He. Dur. Hı. Yok, bir tane daha yapmamız lazım. Tamam. Şimdi taş balta yapalım. Tamam, sonrası için envanterimiz bu şu an. Aha. Ev var. Kilitli kapısı yoksa çok iyi. Ve sanırım yok. Yok, varmış. Galiba var yani, bir bakayım da. Evet var. Burayı kırmamız biraz zor, o yüzden gidelim bir en iyisi. Yok ya, olmuyor. Adam falan bulup fight atmak istiyorum ama yok işte hiçbir yerde. Aa, açık. O dolap. Ha, bir şey lazım galiba. Bunu açabilmek için. Oğlum ya, açabilsek çok iyi olurdu bunu var ya. Belki içinde malzeme falan vardı. Taş kıralım mı ne olursa olsun. Şimdi yelek, silah falan bir şey yapabiliyoruz mu bakayım? Tahta mızrak yapalım. Tamam. Şimdi tahta mızrağımızı yapalım. Şimdi ben daha bir şey yapabiliyor muyum diye bakacağım. Ahşap yay yapabiliyor muyum? Ha yok, beş tane daha kumaş gerekiyor. Bir de odun gerek. Tamam. Odunda sıkıntı yok. Odunu her şekilde toplarız ama kumaşı bulmak biraz sıkıntı. Neyse o, buluruz onu da bir şekilde ya.
Domuz var, şunlara çok bulaşmayacağım. Ama çok iyi eşya veriyor ya. Dalalım. En iyisi şununla dalmak. Ananı satayım. Ama niye ölmüyor? Allah. Oğlum nasıl öldüm lan? Mal gibi öldüm ben de. Bu videoyu bir yirmi dakika yapmayı falan düşünüyorum. Şurada bir ev var. İnşallah kilidi yoktur ya. Çok iyi olur. Ama adam o kadar ev yapmış ya. Niye kilit koymaz? Hmm. Sıkıntı. Bu da kilit koymuş. Bu herkes niye evine kilit koyuyor? Ve her şey gitti ya. Dur şunu öldüreyim. Gel gel sen. Gel. Kaçma lan. Kaçamazsın sonsuza kadar. Gel lan buraya. H S'ydi. <laughs> Oha. Ya vuramıyorum. Hı. Oy, ben o kolsuz değilim bu arada. Oyun hassasiyeti kolsuz. Geber artık. Oh be. Ö. Geber. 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 Tamam. Acımayacağım bu dünyada ya. Acımayacağım bu alemde kimseye. Kemik mi? Bir dakika, kemiklerle bir şey yapabilirim belki. Kemiklerle harbiden bir şey yapabiliriz. Kumaş. Ağır bir yaban. Tamam. Yapalım bundan. Ayı var, saldırmayayım. Tehlikelidir. Yine ölmek istemiyorum.
Abi kaç dakika geçti, önümüze bir adam bile çıkmadı. Hmm. Aha bundan silah falan çıkıyor. Kıralım da bunu. Al. Şunu da al. Ne çıktı bakayım? Aa, ayakkabı çıkmış. Çok iyi. Ya da ben on beş dakika yapmayı düşünüyorum videoyu ya. beş dakika sonra falan kapatırım. Acaba bunlarla çok şeyler yapabiliyoruz mu? Aa, bir tane daha eşya şeyi. Ver bakayım. Kemik ayakkabılar yine çıktı. Hurda. Hurda lazım. Bunu da kırdım. Hurda. Ben belki hurdalarla bir şey yaparız ha. Bunlar yedekte dursun hocam. Kemik. Tamam. Bunu yapalım. Kemik miğfer. Tamam, otuz odun sıkıntı yok. Kumaş lazım. Hurdayla ne yapabiliriz? Hurda. Hurda lazım ya. Sanki hurdayla bir şeyler yapabiliyorduk ama. Heh. Masa falan yapabiliyoruz ama yapamıyorum şu an. Yetmiyor. Olmuş. Kafamıza takalım bunu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Diyecektim ki bekle. Bu dolapların içinde bir şey olabilir mi? Ha, kilitliymiş. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, kendinize iyi bakın. Bay bay.